Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den herkese selam. Android telefonlarda sim kart pin kodu nasıl değiştirilir onu sizlere paylaşacağım. Menüden ayarlar diyoruz. Ayarlardan arama kısmında sim kart kilidini ayarla yazıyoruz. Evet, sim kart kilidini ayarla tıklıyoruz. En üstteki seçenekte sim kart kilidini ayarla tekrar tıklıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi iki tane seçenek çıkıyor. Sim kartı kilitle, sim kart pini değiştir. Sim kart pini değiştir diyoruz. Sim kart pini değiştirmek için mevcut pini bilmeniz gerekiyor. Mesela bizim mevcut pinimiz 3090. Şurada yer almakta gördüğünüz gibi. Mevcut pini giriyoruz. Tamam diyoruz. Evet, yeni bir pini giriyoruz. Mesela 45 45, tekrar 45 45 dedik. Evet, gördüğünüz gibi sim kart başarılı bir şekilde değiştirildi. Mesela kapatmak istediğiniz zaman bakalım. Kapatmak için mevcut pini giriyoruz. 45 45 dedik. Gördüğünüz gibi şu anda kapandı. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.